sana güveniyorum yok, yapma. Abi, Tuğkan abinin deli olduğunu biliyoruz. Yapma yapma. Sen diyorsun ki sen tuzakçısın beni doğruluyorsun. Ama ben doğrulamıyorum. Ben, hiç, ben nasıl, bombacı Fule Fule doğru. Fule. Sayın'a yalan söylemiyor şu an ya. Tamam ben de kendime veriyorum. Sayın'a göt oluşunu izle al telefonun ön kamerasını eline. Yok yok. Bak kendine. Fule'ye çıkacak. Hasiktir Sayın'a. Lan. Foray. Ya Tugan abi. Ne? Lan! Lan! Ya Tugan abi. <laughs> Adam tek başına maçı alıyor. Tek başına. Adam olacaksınız. <laughs> evet, ya, bu Adam olacaksın. Lan! Saç eldir soruyorum. Ya sen kendin... Bu Koray'ın beyninin olması gereken yerde değil. Sus git. Sakin, sakin. He, he, he. Kaç kere claimlandım ben? Kaç Canım kere claimlandım? Birazcık sağa bak. Kim takip etmiyorsun <laughs> kardeşim? Fatih çıktı. Aptal mısın oğlum <laughs> sen sandviç mi? Ne o sakin <gülüyor> lan sakin. <laughs> abi seni